Arkadaşlar, bugün size tam sayılarla çarpma işlemini anlatacağım. O zaman tam sayılarla çarpma işlemine başlayalım. Tam sayılarla çarpma işlemi. Aynı işaretlerin çarpımı pozitiftir. Yani iki tane artılıyı çarparsak yine bir artılı sonuç elde ederiz. Pozitif bir sonuç elde ederiz. İki pozitifi çarparsak. Fakat iki tane negatifi de çarparsak yine pozitif bir sonuç elde etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ayrıca zıt işaretlerin çarpımı da negatiftir. Bir pozitifli bir de negatifli sayıyı çarpsak bile sonuç negatif çıkacaktır. Aynı zamanda artılıyla eksiliyi de çarparsak sonuç her zaman negatifli çıkacaktır. Çünkü birbirleri zıt işaretlidir. Buradaki işaretler birbirleriyle aynı çarpılmaktadır. Burada ise zıt işaretliler birbirleriyle çarpılmaktadır. Zıt işaretliler birbirleriyle çarpılırsa negatif oluyormuş. Yani eksili sayılar oluyormuş. Aynı işaretler çarpılırsa pozitif, yani artılı sayılar oluyormuş. O zaman bunu örnekler üstünde daha iyi açıklayalım. Burada örneğimize bakıyoruz. Artı pozitif bir sayımız var. Artılı bir sayı. Buraya bakıyoruz. Eksili bir sayımız var. Hemen şurada hatırlattığımız işe bakıyoruz. Zıt işaretlerin çarpımı negatiftir. Şimdi burada bir pozitif sayı var, bir negatif sayı var. İkisi çarpılmış. Bunlar zıt işaretli. O zaman cevabımız ne çıkacak? Negatif. Cevabımız ne çıkmış zaten? Negatif. üç kere dört, on iki. Tabii ki de formülümüzü uyguladık. Buraya eksi yazmış bulunmaktayız. Bakalım buradaki uygulamamızı uygulayalım. Şimdi burada ne yazıyordu? Aynı işaretlilerin çarpımı pozitiftir. Aynı işaretlilerin çarpımı pozitiftir diyor. Bakalım. Aynı işaretli mi? X, X. Bu da eksi, bu da eksi. X de eksi. O zaman sonuç pozitif çıkacak. İki negatif ya da iki pozitifin çarpımı her zaman pozitif çıkar. Pozitif negatif ya da negatif pozitifin çarpımı her zaman negatif çıkar. Şimdi özelliklerin üstünde inceleyelim. Bir olarak birincisi dağılma özelliğimiz vardır. Bu dağılma özelliği parantezlerin de birbirine ayrılması gibi bir şeydir arkadaşlar. Mesela dağılma özelliğine şöyle bir örnek gösterebilmekteyiz. altı çarpı üç eksi sekiz. Böyle bir işlem. Tamam mı arkadaşlar? Eşittir. Ama bu işlemi bunların üstünde dağıtarak da işleyebiliriz. Yani altı kere üç eksi altı kere sekiz. Ya bununla bunun birbiri arasında farkının bununla çarpmaktansa bunları ayrı ayrı çarpıp çıkarmak da dağılma özelliğine bir örnektir arkadaşlar. Değişme özelliğine bakalım. Yani değişirse sonuç değişmemektedir çarpma işleminde. Zaten normalde de bu böyledir. Ama örnek gösterirsek eksi iki Çarpı artı on mesela. Çarptık. Ne çıkar? iki kere on yirmi. E, iki, bir negatifle bir pozitifin çarpımı her zaman negatif çıkıyordu. O zaman eksi yirmi cevabımız. Birleşme özelliğine de bakmamakla kalmayalım. Birleşme özelliğinde iki parantezli işlem ya da bazı parantezli işlemler birbirleriyle birleşebilmektedir. Bunu örnek üzerinde göstermeye gerek yok. Birleşme özelliği adı üstünde birleşmektedir. Buna da bir tik atalım. Sıfırdan farklı bir tam sayı eksi bir ile çarpıldığında ters işaretlisi elde edilir. Normalde bir sayı bir ile çarpıldığında, yani artı bir ile çarpıldığında kendisini elde ediliyordu. Mesela kırk üç ile biri çarpsak kırk üç çıkar. Ama kırk üç ile eksi biri çarparsak eksi kırk üç çıkmaktadır. Çünkü ters işaretlisi ve kırk üç artıydı. Burada negatif bir sayıya dönüştü. Yani ters işaretlisi olmaktadır. Sırada geliyor yutan eleman, yani sıfırımız. Yani hangi sayıyı sıfırla çarparsak çarpalım cevap yine sıfır çıkmaktadır. Etkisiz eleman, burada parantezimiz boş kalmış, bunu biz dolduralım. Etkisiz eleman nedir? Tabii ki de çarpma işleminde birdir. Etkisiz eleman yani artı yedi ile çarpı artı bir yapsak bile cevap yine aynısı çıkar. Ya da eksiyle bu işi uygulasak bile cevap yine eksili sayı olarak çıkar. Hiçbir yani etkisi yoktur. Sadece çarpılan sayı direktman sonuca yazılır. Yani o yüzden etkisiz eleman demişiz. Geçelim modellememize. Önce bir işlemimize bakalım ve her zaman yaptığımız gibi işlemimizi yapalım, sonra modelleme üzerinde gösterelim. <clears throat> Şimdi işlemimize bakıyoruz. Artı iki çarpı eksi üç. Önce ikisini çarpıyoruz. iki, üç, altı. Bakalım bir pozitif bir negatif sayı var. Ne oluyordu? Hemen şuraya bakalım. Tabii ki de negatif oluyordu. Bu formülü uygularsak asla yanılmayız. O zaman geçelim modellememize. iki çarpı üç. Bunlara bakmaksızın normalde iki kere üç demektir. Yani iki tane üç. iki grup. İkisinde de üç tane eksi pulu var. Çünkü negatif çıkacağını zaten buradan da biliyoruz. iki tane eksi pulu da zaten iki grupta üç taneden eksi altıya tekabül etmektedir. Geçelim diğer modellememize. Önce işlemimizi yapalım. Burada işlemimiz. Sonra da sonucu yazalım. Bakıyoruz. Eksi üç çarpı artı dört.
Gayet kolay. Hiç sıkıntı yapmamıza da gerek yok. Negatif, pozitif. Ne oluyordu? Negatif. Yani eksimizi şimdiden atabiliriz. Şimdi düzgün düzgün şunları çarpalım. üç kere dört, on iki, eksi on iki. Şimdi modellememiz üstünde gösterelim. Diğer videomuzda da dediğim gibi artılar eksileri, eksiler de artıları yemektedir. O yüzden ilk başta üçü üç grup haline ayıracağız. Burada da gördüğümüz gibi iki grup haline üç taneli pullarla ayırmıştık. Burada da üç grup haline dörtlü dörtlü gruplarla ayıracağız. Ama burada hem artı hem de eksi olduğu için ikisini de artı eksi olarak gruplamamız daha doğru olur. Çünkü ikincisi daha artı. Zaten eksiler artıları yediği için bunları sadece eksi olarak düşünebiliriz bu grupta. O zaman eksi dört, eksi dört, eksi dört. Bunların hepsini toplarsak cevabımız eksi on iki çıkar. Burada da dediğimiz gibi on iki tane eksi pulumuz olmaktadır. Geçelim sayı doğrumuza. Sayı doğrumuza geçiyoruz. Önce ne yapıyorduk? Tabii ki de işlemimize bakıyoruz. İşlemimize baktık. İşlemimiz neymiş? Artı üç çarpı artı beş. Gayet iyi. Burada ne görmüştük? Pozitif, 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 negatif, negatif, negatif. Yani ikileri aynı cinstense pozitif oluyor sonuç. Bu da bunun gibi bir formül. Böyle asla yanılmayız. Geçelim sorumuza. üç kere beş. Önce işlemimizi yapıyoruz. on beş. Zaten ne çıkacağını biliyoruz. Buradaki gibi pozitif çıkıyor. Cevabımız artı on beş. Peki bunu nasıl gösteriyoruz? İkisi de artılı olduğu için hiç eksili yerlere girmiyoruz. Sadece sıfırdan başladım. Normal bir sayı doğrusu yapıyoruz. Evet, normal bir sayı doğrusu yaptığımızda sıfırdan doğru üç tane beş. Bakın burada iki tane üç. Burada üç tane dört. Burada ise üç tane beş. Yani öndeki tane sonraki uygulanacak sayı diye de aklımızda not edebiliriz. Sonra sıfırdan doğru bir, iki, üç, dört, beş. Birinci beş. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci beş. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü beş. Yani üç tane beş. Nereye geldik sayı doğrusunda? on beşe geldik. Cevabımız artı on beş. Çünkü iki tane artı ya da iki tane eksi olsaydı da cevabımız yine artı on beş çıkmaktadır. Bakalım buraya. Burada hem artılı hem de eksili bir sayımız var. Önce işlemimizi yapalım, sonra üstünde gösterelim. İşlemimiz artı dört çarpı eksi iki. Önce çarpıyoruz normal olarak. ikiye dört sekiz. sekiz etti. Sonra formülümüze bakıyoruz. Pozitif, negatif, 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 pozitif, negatif. Yani her türlü farklı cinsteki sayılar negatif ediyordu. O yüzden buraya rahatlıkla negatif, eksili bir sayı yazabiliriz. Eksili bir sayı çıkacağı için sıfırdan geriye doğru eksiltmemiz bence daha doğru olmaktadır. O zaman sıfırı başa yazdık. Geriye de ne kadar yer varsa o kadar yazacağız. O zaman şurada da şurada da şurada da gösterdiğimiz gibi öndeki cismin çarpılacağı tanesidir. Bakın buraya da yazmışız. Ya burada neydi? iki kere iki tane üç. Bakın iki tane üç. Burada neydi? üç tane beş. bir, iki, üç. üç tane beş arda arda gidiyor. Burada neydi? üç tane dört. Evet, üç tane dörtlü grubumuz var. Burada da ne varmış? dört tane iki grubumuz varmış. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane var. Buradan da hepsi ikiye gitti. Bundan da eminiz. Eksi iki, eksi iki azaltarak dört tane eksi ikiden eksi sekiz cevabımıza varmaktayız. Evet arkadaşlar, sayı doğrumuzla, modellememizle, örneklerimizle ve konu anlatımımızla tam sayılar çarpma işlemini iyi anlattığımı düşünüyorum. Şimdi soruyu daha iyi pekiştirmek için arka sayfadaki örnek soruyla görüşmek üzere. Arka sayfadaki örnek soruyla şimdi beraberiz. Örnek sorumuz biraz yeni nesil bir soru. Ben buldum. O zaman örnek sorumuzu okuyalım. Normalde sorulara hep buradan okunması başlanıyor ama matematikte baştan başlayabilirsiniz. Çünkü verileri baştan not etmek daha mantıklıdır. Aşağıdaki açılımı verilen küpün yüzeylerinde bazı tam sayılar yazılıdır. Ali Efe bu açılımı kapalı hale getirerek bir küp oluşturuyormuş. Bakın burası çok önemli. Yani önemsiz gibi gözükse de bu küp kelimesi çok önemli. Bir küp oluşturuyormuş. Böyle. Böyle bir küp oluşturuyormuş. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü sorumuza bakalım. Sorumuz ne diyor? Ali Efe oluşturduğu küpün karşılıklı yüzeylerinde, şuradaki gibi karşılıklı yüzeylerinde yazan sayıları çarpıp, çarpma konusunda da zaten çarpmalı bir soru yakışırdı. Elde ettiği sonuçları topladığına göre bulduğu sonuç kaçtır? Şimdi bu bir küp açılımıdır. Şimdi bunu hayal gücünüzle katlamanızı istiyorum. Mesela şunu şuraya getir. Zaten artı üç en ortadaki sayı olduğu için en aşağı katmanda bulunmaktadır. Artı altı da en dışarıdaki sayı olduğu için katlandığında en üste gelecektir. Yani artı üç ile artı altı birbirlerinin üstüne geleceği için bunları yuvarlak içine alıp böyle çarpı işareti koyabiliriz. Şimdi geçelim diğerine. Şimdi böyle kapattık. E, bunu böyle ileri kapatacağız. Bunu da böyle kapatacağız. Bunlar karşılıklı da yüzeyler olduğu için eksi bir ve artı dört de birbirleriyle çarpılacak. Ayrıca son olarak zaten iki tane kalan da birbirleriyle çarpılacaktır. Bunda da hiç uğraşmamıza gerek yok. Sonuçta sınavlarda bize süre de önemli. O zaman şimdi çarpmaya başlayalım ve bu videoyu bitirelim. En başta üç ve altıdan başlayalım. Artı üç Çarpı artı altı. Önce dediğim gibi sayıları normal çarpıyoruz. on sekiz. Ne çıktı? İki tane aynı cins. O zaman bizim için iyi. Pozitif bir sayı bu. Artı on sekiz. Geçelim diğerlerine. Diğerlerinde ne varmış? Bakalım. beş ile ikiyi çarpacakmışız. beş ile ikiyi şurada bir çarpalım. Eksi beş çarpı artı iki yazdık. Hızlı olmaya çalışıyorum ve çarpıyoruz. beş, iki. Normal normal çarptık on. Sonra bu farklı bu farklı. Sıkıntı yok. Negatif. Formülümüzü biliyorduk. Eksi on. Sonuçta en son bunları toplayacağız. Toplama işlemi de var. İki işlemi aynı anda yapıyoruz. Çarpma ve toplama. O zaman en sonki işlemimizi sizi sıkmadan geçelim. Geçtiğimizde işlemimize bakıyoruz. beş ile ikiyi yaptık. altı ile üçü yaptık. Sırada dört ile bir var. Ama artı dört ile eksi bir var. Videomu çok iyi dinlediyseniz bu soruyu yapabilmek çok kolaydır. Aşağıda da kullandığımız gibi bir formül vardı. Bir sayı sadece artı bir ile çarpılıyorsa hiçbir şey değişmez. Fakat bu bir sayı eksi bir ile çarpılıyorsa onun tam tersi zıt işaretlisidir. Yani dört aynen yazılacak fakat işareti tam tersi olacak. Eksi dört olacak. Eksi on, eksi dört, artı on sekiz. Ben burada eksileri hemen toplamak istiyorum. Eksi on dört ediyor. Buradaki artı hemen artı on sekizden eksi on dördü önünüzde çıkarıyorum. Önünüzde çıkarmadan önce bu artı büyük olan sayıdan küçük sayıyı çıkarıp işaretini yazıyorduk. O zaman büyük olan on sekiz, küçük on dört, büyüğün işareti artı. O zaman artı on sekiz eksi on dörtten de cevabımız burada artı dört çıkar. on sekizden dört çıktı. on sekizden on dört çıktı. dört. Büyüğün işaretini yazdık. Pozitif. Yani artı on dörte tekabül etmektedir. Arkadaşlar bu videoda beni çok iyi anladığınızı ve ben de çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.